Evet, herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Öncelikli olarak şöyle elimde göstereyim sizlere. İki Fluence aracımızın anahtarları mevcut. Biliyorsunuz birisi benim kullanmış olduğum 1.5 TSI 110'luk Touch paket 2015 model. Diğeri de şuradaki aracımız 2013 model Joy paket. Yine 1.5 TSI 110'luk bir araç. Motor üniteleri birebir de neredeyse aynı her şeyiyle. Onun dışında şöyle yakından da göstereyim sizlere. Daha önceden aracımı incele videosunu izlemek isteyenler şu köşeye bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Orada da belirtmiştim zaten. Bir önceki, yani şuradaki kasayla arasındaki farklar bariz bir şekilde şöyle de gösterecek olursam görünüyor. Bagaj kapağında nikelaj parça ekstramız vardı bizim. Bir de altta şurada görmüş olduğunuz difüzör parçasının renklendirilmiş bir şekilde gövde rengine boyandığını söylemiştim. Bu aracımızda eksiklerden bir tanesi de o. Bunun en dolusunda da bu parça siyah olarak geliyor. Bilginiz olsun. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Jant ebatlarımız, öncelikle lastik ebatlarımızı söyleyelim. 205 60 16 lastik ebatlarımız mevcut bu araçta. Yani 16 inçlik saç jantlar mevcut. Şimdi saç jant diyorum, niye? Bunu dışarıdan görenler bir alüminyum jant zannediyor, çelik jant zannediyor ama değil. Bu üzerindeki kapak arkadaşlar. Kapağın altında bir tane yıldız şeklinde kara jantımız mevcut. Yine bu araçta da gösterecek olursam bildiğimiz klasik kara jantlar mevcut bunda. Yani yıldız jant değil, kara jant. Bildiğimiz şu eski stil delikli olan kara jantlardan mevcut. Bu aracımızın lastik ebatları da 205 65 15. Yani bu aracımızda 15 inçlik jant ebatları mevcut. Diğer aracımızda 16 inçlik jant ebatları mevcut. Yine buradan devam edelim. Dodiklerin gövde renginde değil plastik parçalardan olduğunu söylemiştim daha önceden, bilirsiniz. İnceleme videosunda yine. Şöyle gösterecek olursam buradaki aracımızda dodiklerin de gövde renginde olduğunu göreceksiniz. Yine aynı şekilde bütün her şeyin aynı olduğunu söyleyebilirim. Bir de dışarıdan bakacak olursak ön yüzünde de tabi ufak tefek farklılıklar var. Şöyle gösterecek olursam sizlere. Şimdi ön tamponumuza, şimdi bu aracımıza özgü en boşunda bile sis farı mevcut. Diğer aracımızda olmadığını göreceksiniz boş versiyonlarında. Bir de ekstra olarak şöyle yakından da gösterecek olursam nikelaj parçamız mevcut bu araçta. Tabi buraya isterseniz ekstra olarak gündüzleri de ekleyebiliyorsunuz. Dolu versiyonlarında bunlar var, ikonlarında var demiştim. Diğer aracımıza bakalım hemen. Evet. Yakından da gösterecek olursam bunda herhangi bir şekilde sis farının olmadığını ve dediğim gibi LED aydınlatmanın olmadığını göreceksiniz. Şöyle uzaktan da gösterecek olursam ön yüzü böyle görünüyor. Evet. Aracımızın içine geçebiliriz artık çünkü birebir de bütün detayları aynı. İçinde şöyle bir farklılık var. Hemen oturmadan göstereyim. Koltukları gördüğünüz gibi bu aracımızda şu şekilde görünüyor.
Düz kumaş kullanılmış. Ama benim aracımda biliyorsunuz desenli kumaş kullanılmış en boşunda dahi. Bir de bunların tabi doluları var. İcon versiyonları var. Bu araçta da diğer araçta da İcon versiyonlarında deri kumaş kullanılıyor. Şöyle içinden şu şekilde göstereyim sizlere. İlk önce burayı anlatacağım. Sonra tekrardan diğer aracı göstereceğim sizlere. Şöyle direksiyonu gösterecek olursam direksiyonu farklı bir deriden. Benimkindeki deri şöyle yakından da göstereyim. Benim direksiyonum biraz daha böyle, nasıl diyeyim sizlere, yumuşak bir premium hissi veriyor açık konuşmak gerekirse. Şurada biliyorsunuz bir nikelaj parça var benim aracımda. Şöyle yakından da göstereyim. Farklı bir deri arkadaşlar. Bu aracın orijinal direksiyonu bu arada. Hani ekstra bir kaplama falan değil. Bilginiz olsun. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle bir görüntüye sahip. Kadran aynı kadran. Kapı pandizotları şöyle hatta yakından da gösterelim. Kapı kolları, onun dışında butonları, her şeyi aynı. Kapımızı da kapatalım. Detayları devam edelim. Vites topuzumuz aynı. Bütün her şey aynı. Buradaki buton biraz daha bende geride, biliyorsunuz, onu az sonra göstereceğim. Burada benim bir kolçağım vardı hatırlıyorsanız. Bunda mevcut değil. Çünkü bu araç Joy paket bir araç. Şunu şöyle şuraya koyalım. Evet. Şöyle devam edelim. Joy paketlerde sadece saatli bir kadran geliyor. Şöyle aracımızın kontağını açalım. Yine kadran selamlama var bu araçta. Bilginiz olsun. Yine aynı şekilde şurada standart olan radyo panelini kumanda ettiğiniz bir kısa yollar mevcut. Kumandalar mevcut. Şöyle yakından da gösterecek olursam şurada airbag uyarısı veriyor. Yanında da bir saat mevcut bu araçta. Şurada saat yanıyor. Böyle bir bilgilendirme paneli diyebiliriz bunun için. Ben de biraz daha detaylı diğer araçta bilirsiniz. İnceleme videosundan yine. Dikiz aynamız yine aynı. Yani burada görmüş olduğunuz bütün her şey şöyle göstereyim. Yine aynı. Onun dışında evet, radyoya gelelim. Radyo yani eski stil, şöyle söyleyeyim. Eski stil Clio'larda, sembollerde görmüş olduğumuz bir radyo. Fakat yine USB ile çalışıyor. Yani buradan USB ile isterseniz müziklerinizi çalabiliyorsunuz. AUX girişiniz var. Kumanda edebildiğiniz yine paneller mevcut ve Bluetooth'unuz var. Şöyle de yakından göstereyim Bluetooth yazısını. Şimdi Bluetooth'unuz var. Yani otomatikman araç kitiniz var anlamına geliyor. Burada da konuşma yapabildiğiniz, biliyorsunuz önceki araçtan da bir diyafon, mikrofon mevcut. Onun dışında hemen şuna da değinmek istiyorum. Şimdi bu aracımızın kilometresi şöyle de göstereyim sizlere yakından.
190.108 kilometre. Yani 2013 model 190.108 kilometre bir Renault Fluence Joy paket bir Renault Fluence için konuşacak olursak, yani bu aracın kullanıcısı da temizliğine özen gösteren, yani aracın temizliğine özen gösteren, bakımına özen gösteren birisi olmasına rağmen şöyle göstereyim. <clears throat> Bu butonda ufak tefek silinmeler mevcut. Çünkü bu araçlarda kronik olarak görünen en büyük sorunlardan bir tanesi şuradaki AC yazısının, yani klima butonu yazısının silinmesi. Bu birincisi. İkincisi, şurada ufak tefek deformeler başlamış. Benim aracımda şuradaki panel bildiğiniz gibi füme rengine yakın böyle karbonumsu bir desene sahip. Ama burada bildiğimiz metalik bir yüzey mevcut. Bunda da ufak tefek çizilmeler oluşmuş. Yine aynı şekilde ileri kilometreli bir Fluence'den bahsedecek olursak, ileri kilometreli diyorum çünkü benimki 150.000 kilometrede ve bir iki yaş daha küçük olmasına rağmen ben bir kıyaslama yapıyorum. Ondan dolayı ileri kilometrede. Yoksa 1.5 DSI 190.000 kilometrede bir araç birçok düşük kilometreli araçtan daha sağlıklı bir araç diyebilirim. Bunu da not düşelim. Şuradaki buton kapı, özür dilerim, cam açma butonumuz. Cam açma butonumuz, yani bilmiyorum kamerada yansıyor ama yerinden oynuyor ufak tefek. Burada böyle bir sorunumuz oluşuyor. Diğer butonlarda yok çünkü bunu en çok kullandığımız için malum burada bir artık zamanla yıpranma mevcut oluyor ve bu buton artık zamanla basmıyor ya da ne bileyim ben takılı kalıyor. Böyle sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Yine detaylardan bir tanesi, bunda da Edc sistem olduğundan dolayı burada TC butonunuz mevcut. Yani ESP aktif inaktif edebiliyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Anti patinaj sisteminizi devre dışı bırakarak anti patinaj sisteminizi yine devreye alabiliyorsunuz. Buradan far yükseklik ayarınız falan, bunlardan bahsetmeme hiç gerek yok. Standart araç özellikleri bunlar. Onun dışında içeride başka size verebileceğim herhangi bir detay var mı derken şöyle bakayım. Arkada bu aracımızda da Isofix koltuklarımız mevcut. Bebek koltuğumuzda görüyorsunuz zaten. Onun dışında 3 tane kapalığımız mevcut. En boş versiyonu olmasına rağmen böyle bir özelliğimiz var. Yine arkalar şurada da gördüğünüz gibi zaten 4 cam otomatik arka çocuk kilidiniz mevcut bu araçta da yine aynı şekilde. Yan aynalarımız birebir de aynı oldukları için bunları anlatmıyorum. Ama üzerinden değinerek geçeceğim yine. Burada zaten ayarlama butonlarımız var. Bilginiz olsun. Bu aracımız da 110'luk ve uzun yoldan geldiği için şöyle de kısadan göstereyim size. Yani 120 civarında bir ortalamayla hangi aydayız şu anda? Ocak ayını geçtik, Şubat ayındayız. Şubat ayında bu soğuklara rağmen 4,5 ortalamayla yaklaşık bakalım 300 kilometre civarında bir yol yapmış. Bilginiz olsun. Yani kilometre ileri bu araç sorun olur, sıkıntı olur diye düşünmeyin. Çünkü bu araç 1.5 DSI bir motora sahip. Bilginiz olsun.
Evet. Burada anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Çünkü bütün her şey gösterdiğim gibi aynı. Ondan dolayı şimdi diğer aracımıza geçelim. Ben diğer araçtan da size hemen örnekler vereyim ki kıyaslamanız kolay olsun. Evet. Hızlıca göstereceğim. Şimdi arkadaşlar az önce de söylemiştim. Şuradaki deri biraz farklı. Bu deri biraz daha premium hissi veren bir deri. Bilginiz olsun. Burada yine nikelaj parça kullanılmıştı. O araçtan bu araca girdiğimiz zaman şöyle ufak tefek detaylar gözümüze ilişiyor tabii ki. Yani şu koltuğun bu şekilde desenli olması biraz insanın hoşuna gidiyor. Ha, büyük bir farklılık mı? Kesinlikle değil ama yani bunu da insan bir göz ardı edemiyor. Göstermek istiyor sizlere. Hemen bir tanesi de şu kolçak. Bu bayağı benim işime yarıyor. Yani bunu diğer araca ekleyebilirsiniz. Yani yok diye düşünmeyin. Ama hani bunlar zaten yani Renault üretilirken gerçekten Volkswagen mantığıyla üretiliyor biraz. Bayağı bir parçayı isterseniz bu aracı yedek parçalarını satan yerlerden temin ederek diğer aracı eklemeniz mümkün oluyor. Şu konsolu satın alabiliyorsunuz yine aynı şekilde. Bu orada bir eksikti biliyorsunuz. Hemen kısaca anlatalım. Butonumuz hız sabitleme butonu buraya gelecek. Allah nasip ederse aracımıza hız sabitleme ekleyeceğiz. Ve buton buraya gelecek. Bu hız sabitleme butonu, bunu daha önceden videoda anlatmıştım yine. Şöyle hızlıca göstereyim. İşte az önce bahsettiğim AC butonu görüyorsunuz. Bende de A harfinde ufak tefek biraz silinmeler başlamış. Ki benim aracımda hemen şöyle göstereyim sizlere. 151.000 kilometreyi devirmişiz. Bu arada benim ortalamam 7 litreyi gösteriyor. Daha önceden yani 6,5-6 civarında ortalamalarım vardı. Bu aralar aracı nadiren kullanıyorum. Kullandığım zamanlarda da açık konuşmak gerekirse süratli kullanıyorum. Ki bugün Şubat'ın 14'ü olmasına rağmen şöyle de göstereyim, 9 derece hava sıcaklığına sahip. Ankara oldukça soğuk. Ankara oldukça soğuk olduğu için de tüketim de ona göre artıyor. Bunu da not düşelim tekrardan. Şimdi şuraya bakacak olursak burada her şey aynı. Az önce gösterdiğim buton orada sorundu. Bizde taş gibi çalışıyor şu anda. Kapı kollarımız aynı. Evet, başka detaylardan en önemlisi tabii ki şuradaki multimedya ekranı. Yani ben multimedya ekranı olarak değerlendiriyorum. Diğerinde çünkü bilgilendirme ekranıydı. Burada en azından müziklerinizi takip edebildiğiniz bir ekran mevcut. Ondan dolayı da yani bayağı bir işe yarıyor. Bilginiz olsun. Bir de şurası arkadaşlar. Şu işte size söylediğim füme karbonumsu bir parça.
Bu da gerçekten araca farklı bir hava katıyor. Ha, Allah nasip ederse daha önceden de bazı arkadaşlarla iletişime geçmiştik bu konuda. Onlara da buradan selam olsun ve teşekkür ederim gerçekten. Bana yardımcı oluyorlar kendi yaptıkları konusunda. Burayı inşallah kaplayacağız. Yani çünkü ikonlarda kaplama olarak geliyor. Daha doğrusu orijinal siyah piyano bilek bir görüntüye sahip burası. Belki bu parçayı temin edebilirsek direkt ikonun o plastik premium hissi veren piyano bilek parçalarını takarız. Belki de denemek için ilk önce bir gözümüz alışır mı alışmaz mı mantığıyla bunları bir kaplayabiliriz. Bu düşüncelerimiz arasında olan bir şey. Bu arada şunu göstereyim. Hani bunu inceleme videosunu da atacağım sizlere. Allah nasip ederse. Şu anda montajını gerçekleştiremedik. Çünkü bunun ya ben çakmaklıktan çalışmasını istemediğim için bunu direkt OBD'den ya da belki de bazı videolarda görmüştüm. Şurada hemen göstereyim bilgisi olmayanlar için. Burada okuma lambasından aydınlatmadan elektrik alınarak bunu direkt aktif edebiliyormuşsunuz. Bir deneyeceğiz. Eğer olursa bununla ilgili bir video ekleyeceğim. Eğer videoyu çekersem de arkadaşlar size yine şuraya köşeye bırakırım. Oradan da izlersiniz. Çektiğim zaman onu da atarım buraya. Evet, detaylara girelim. Başka neler var? Şöyle bakacak olursak. Yani çok böyle büyük bir detay yok. Açıkçası farklılık yok. En büyük farklılık dışarıda mevcut bu araçta. Onun dışında işte bahsedeceğim herhangi bir şey kaldı mı? Yani deformasyonlar konusunda ben de çok özen gösteriyorum aracıma. Ondan dolayı yani ben de çizikler oldukça az. Onun için de mümkün olduğunca temiz kullandığımdan dolayı ki diğer araçta da temiz bir kullanıcı olmasından dolayı iki mantıklı kıyaslama oluyor açıkçası bu. Yani deformasyonlar dikkat etmezseniz şu yüzeyde fazlasıyla mevcut oluyor. Yine şurada anahtar çizikleriniz oluyor. Onun dışında şuradaki butonunuzda zaten kırılmalar yaşıyorsunuz, onu söylemiştim. Az önceki aracımızda şurada ESP modül olarak görünüyordu. Bizde TCS off olarak geliyor. Onu da belirteyim. Ama aynı mantıkla çalışıyor ikisi de. Öyle arkadaşlar. Evet, kısacası bu kadar. Beni dinlediğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Videomu beğenerek destek vermeyi, bana yorumlarla katkıda bulunmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize şimdiden iyi bakın. Yeni videolarla karşınızda olacağımdan emin olabilirsiniz. Evet, görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.